Merhaba. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi dört. İlk kez kameranın karşısına geçiyorum. Aslında arkasına. Ama ateşin karşısına. Neden? Size plazmayı anlatmak için. Dünyamız maddenin üç haliyle daha çok var olan bir alan. Bundan sonrasında maddenin dördüncü hali de çok daha fazla görünür, bilinir, yaşanır hale gelecek. Bu da bizim dünyamızı değiştirecek olan şey. Biz maddeyi daha çok katı, sıvı ve gaz olarak yaşarız, algılarız. Plazma hali sadece yıldırımlarda ve kutuplardaki aurora ışıklarında görünür. Türkiye'den geçen aylarda çoğunuz görmüşsünüzdür. Ee, internete yansıyan görüntüler vardı. Bunlar, e, bu ışıklar gökyüzündeki kırmızı, mavi, farklı ışıklar maddenin plazma halinin bir göstergesi. Öncelikle elementlerden hava bu değişimi başlattı. Ve sonra su, toprak ve ateşte plazma hali daha çok görünür olacak. Bu da bizim bedenlerimizi değiştirecek olan şey. Hepimiz biliyoruz ki bir süredir bir değişimin eşiğindeyiz. Her şey ama her şey değişecek. Yaşam şeklimiz, eğitim, bilim, teknoloji, günlük hayatlarımızın hali, her şey buna uyacak. Ee, plazma nasıl bir değişim getirecek? Aslında bunu konuşmak için açmıştım videoyu. Ee, şimdi bunu anlatabilmek için maddenin dört halini daha algılayabilir hale getirmemiz gerekiyor. Biliyorum birçoğunuz biliyorsunuz. Ee, katı halde moleküller birbirlerine daha yakındır. Sıvı hale geçtiğinde madde, moleküller birbirlerinden uzaklaşır. Gaz halinde bu aradaki mesafe, moleküller arası mesafe daha fazla olur. Ve gaz ısınmaya devam ettikçe plazmaya dönüşür ve plazma halinde bu mesafe çok daha fazladır. E, görünür olan e, ne olacak?
Kişiler birbirlerinden uzaklaşmaya başlayacaklar. Tutundukları şeylerden uzaklaşmaya başlayacaklar. Bir boşluk kaplayacak hayatlarınızı ve bu boşluk olması gereken iyi bir şey. Eğer siz yer çekimi altında e, drama çok kapılmış haldeyseniz boşluk elbette çok rahatsız edici olacaktır. Yer çekimini apayrı bir videoda tekrar anlatmak isterim. Kısa bir giriş yaparsak, dünyaya e, bağlı olmamızın nedeni yer çekimidir. Ve yer çekimi sayesinde, zaman sayesinde birçok şeyi algılarız. E, yer çekimine bir batma yılı olacak aslında iki bin yirmi dört. E, bunu daha sonra tekrar lütfen konuşalım. E, ne olacak? İnandığınız her şeyi kaybedeceksiniz. Öncelikle tutunduğunuz gerçeklere, sandığınız şeyleri. Bu kayıp sizde bir boşluk yaratacak. Boşluk sayesinde de maddenin plazma haline geçiş yapabilecek bedenlerimiz. Aydınlanma denen şey dünya üzerinde sadece bilgi olarak daha çok algılanıyor. Kendimizi dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz bilgiyle. Fakat bilgi bir noktadan sonra kokuşmaya başlıyor. Ki aslında bunların hepsi olması gereken şeyler. Değişim bu şekilde oluyor. O kokuşma sonrasında değişim başlıyor. Bunu farklı kaynaklardan araştırıp derine indiğinizde zaten görebiliyorsunuz. Bunu bir tanışma videosu olarak düşünelim. Anlatılması gereken çok şey var. Anlatılması gereken hiçbir şey yok. Zaten süreçte bu değişimi gerçekleştirecek olan bedenleriniz var. Neyi bilip bilmediğiniz, ne olup olmadığınız, ne yapıp yapmadığınız gerçekten önemli değil. Zamanı geldi ve geçiş başladı. Çıkış terapisi derim ben uyguladığım sisteme. Geçmişim psikolojiye dayanıyor. Bu alanda birçok üniversiteden lisans, yüksek lisans düzeyinde eğitimlerim var. Yıllarca e, psikoloji alanında çalıştım. Fakat bir noktada benim için psikoloji bitti. Bu bilimle, biyolojiyle, fizikle, matematikle, uzay bilimiyle birleşti ve farklı bir hal aldı. Bunların hepsini anlatmak çok uzun zamanlar alır. Ve şu an anlatma taraftarı değilim.
Aydınlanma bedenli gerçekleşir. Bedeninizin her hücresi aydınlanır. Ve biz dünya üzerinde çok güzel bir zamanda yaşıyoruz. Aydınlanmamız gerçekleşmek üzere. Bedenlerimiz bir evrimin eşiğinde ve plazma bu değişime yardım edecek bir unsur. Allah tarafından bize gönderilen bir armağan. Kuzu. Evet, güzel kedim ateşin karşısında yatıyor. Ben de ateşin karşısında oturuyorum. Örgü örüyorum. Düşünmüyorum. Boşluğun tadını çıkartıyorum. Sorularınıza elimden geldiği kadar yanıt veririm. Ama sorunlar ve sorular, doğru, sorunlar ve sorular çoğu zaman zihinden gelir. Ve o zihinden gelen soruları yanıtlamanın gerçekten bir anlamı, anlamı yok. Ötesine geçmek üzereyiz. Anneciğim, sen de bir şey söylemek ister misin? Kuzum, güzel bebeğim, annem. Evet, yapılması gereken bir şey yok. Zaten her şey başımıza geliyor, gelecek. Ee, biz ne yapabiliriz bu süreçte? Olabildiğince boşluk yaratmak gerek. Boşluk ne demek? Yapacak işinin olmaması ya da duyguların olmaması değil. İşiniz olabilir, uğraşınız, çok yoğun olabilirsiniz. Duygularınız vardır. Zaten duygular olmadan beden evrim geçiremez. Duygular yoluyla beden evrimleşiyor. Boşluk demek bu var olan yoğunluk içindeki işin, gücün, duyguların, bunları fark etmek ama bunun ötesine geçmek, buna çok fazla anlam yüklememek, bunların hepsinin gelip geçici olduğunu fark etmek demek. Fark edin, yaşayın, hissedin ama bilin ki bugün hissettiğiniz yarın değişecek. Yarın bambaşka bir şey olacak. Aynı şekilde hissetmiyor, görmüyor, Aynı şekilde hissetmiyor, görmüyor, algılamıyor olacaksınız. Başka olacak. Unutmak gerekiyor. Unutan, kavgasını dünde bırakan, her günü yeni bir gün gibi yaşamayı başaranların dünyası olacak yeni dünya. Ben buradayım dünya üzerinde. Bir süre daha burada olacağım. Kime sesleniyorum? Aslında çok az insana sesleniyorum. Beni duyup algılayabilecek olan bir avuç insana sesleniyorum. Sevgiyle ve saygıyla.